Evet, herkese merhaba değerli arkadaşlar. Kitabımızın son haftası 32. hafta Büyük Selçuklu Devleti'nde yönetim ve toplumsal yapı konusunu inceleyeceğiz. Büyük Selçuklu Devleti'nde Orta Asya Türk egemenlik anlayışı aynen devam etmiştir. İslamiyet'le beraber harmanlanarak hükümdar ailesi iktidarın kaynağını Tanrı'ya dayandırmıştır. Yani kut anlayışı devam ediyor. Ülke toprakları hanedanın ortak malı olarak kabul edilmiştir. Büyük Selçuklu Devleti yönetimi daha çok Gaznelilerden ve Abbasilerden etkilenmiştir arkadaşlar. Hükümdarlarına Sultan ya da Sultan-ı Azam ismi verilmiştir. Selçuk Sultan Tuğrul Bey'den itibaren Abbasi Halifesi'nin koruculuğunu üstlenmişlerdir. Aynı Gazneliler gibi. Bunun sonucunda Selçuklu Sultanları dini bakımdan halifeye, halife de siyaset bakımından Selçuklulara bağlanmıştır. Hükümdarlık alametleri hutbe okutmak, para bastırmak, tuğ, sancak, otağı denilen çadır, hilat, mühür ve nevbettir. Aynısı Selçuklularda da devam etmiştir. Büyük Selçuklular 12 idari bölgeye ayrılmıştır. Önemli eyaletlerin başına da yönetim tecrübeleri kazanması için hükümdarın erkek çocukları melikleri göndermişlerdir. Melikler hükümdarın oğullarıdır ve Atabey denilen yanlarına birer tane hoca verilmiştir. Destek sorusu 1. Selçuklu Devlet hükümdarlık alametleri nelerdir diyor arkadaşlar. Hemen yazalım. Hutbe, para, tuğ, taht, taç, sancak, ota, çadır, hilat, mühür ve nevbet. Nevbet davulu 5 kez çalınan. Selçuklu Devleti yönetim anlayışında hangi devletleri örnek almıştır diyor değerli arkadaşlarım. Bunlar iki taneydi hatırlarsanız. Gazneliler ve Abbasileri örnek almışlardır. Selçuklu Yönetim Teşkilatı'na baktığımız zaman Büyük Divan, devletin genel işleri yürütülür. Sultan, vezir, müstevfi, müşrif ve ariz, emri arız görevi de alırdı. Divan-ı Mezalim Sultan Başkanlığı'nda kurulan yüksek mahkeme olup siyasal suçlular yargılanırdı. En büyük mahkemeydi. Divan-ı İstifa Başkanı Müstevfi denilen devletin gelir gider yani maliye işlerinden sorumluydu. Divan-ı İnşa devletin yazışmalarından sorumluydu. Başındaki kişi ise münşi idi. Divan-ı İşraf askeri ve hukuki işlerden sorumluydu. Başkanı müşriftir. Niyabeti Saltanat hükümdarın başkentte değilken devlet işlerini yöneten divandır. Divan-ı Arz ise arkadaşlar başındaki emir arzdır ve ordunun her türlü askeri işlerini ve ihtiyaçlarını karşılayan ya da ilgilenen divandır. Selçuklu Saray Teşkilatı bazı görevliler, emri alem devlete ait bayrağı taşıyan görevliler, emir candar saray muhafızı, Hacibül Hüccab hükümet ile hükümdarın irtibatını sağlar.
Çaşnigir hükümdarın mutfağından sorumlu. Şaraptar Has hükümdarın her çeşit içeceğinden sorumlu. Serhenk Sultan alaylarında yol açan düzeni sağlayan kişi. Emir Candar hükümdarın silahlarından sorumlu. Emir Ahur hükümdarın ve sarayın atlarından sorumlu. Emir Meclis ise sultanın sofrasından sorumlu kişiydi. Destek sorusu 3. Selçuklu Devleti'nin resmi yazışmalara neden yazışmalarından sorumlu divan üyesi kimdir diyor arkadaşlar. Hatırlayalım. Hemen divanı inşa sorumludur. Büyük Selçuklu ordusu, Gulemanı Saray, eyalet askerleri, Türkmenler, İkta ve yardımcı kuvvetler 5 kolda oluşuyor. Gulemanı Saray küçük yaşlarda toplanan farklı milletlerden alınan çocuklardı arkadaşlar. Doğrudan sultana bağlı, bunlar hassa ordusu da denir ve maaşlı askerlerdi. Eyalet askerleri şehzadelerin ve valilerin kendi kapı kullarıyla dirlik sahiplerinin besledikleri kişilerdi. Yani bildiğimiz ikta topraklarında beslenen insanlardı. Türkmenler sınırlarda kendi beylerinin yönetiminde hazır kuvvet olarak bulunurlardı. Sultanı davetiyle orduya katılırlardı. İkta askerleri Selçuklu ordusunun en kalabalık grubudur. Şimdi arkadaşlar devletin topraklarında vergi toplama karşılığında belli sayıda beslenirlerdi. Bu sayede devlet hiç para harcamadan büyük bir orduya sahip olurdu. Selçuklu egemenliğini tanımış olan yardımcı kuvvetler dediğimizde onun egemenliğini kabul edip savaş sırasında asker gönderen kişilerdi, devletlerdi arkadaşlar. Şimdi Selçuklu ordusunun en kalabalık bölümünü kim oluşturuyor dersek İkta askerleri. Selçuklu hukuk sistemi Kadul Kudat, Divan-ı Mezalim, Emridat 3 farklı. Selçuklu hukuk sistemi diğer Türk İslam devletlerinin olduğu gibi örfi ve şer'i ikisi birlikteydi. Kadılar şer'i davalara bakardı. Örfi davaların başındaki kişi ise emri dağıttı arkadaşlar. En yüksek yargı mahkemesi ise Divan-ı Mezalim'di. Sultanın başkanlık ettiği bir yargı mahkemesi bu. Selçuklularda toplumsal yapı, Selçuklu sosyal yapısı yöneten ve yönetilen olarak ikiye ayrılırdı. Selçuklularda Avrupa'da Hint medeniyetindeki gibi herhangi bir sınıf ayrımı söz konusu değildi. Dil ve edebiyat sanat. Büyük Selçuklularda bürokrasiden sorumlu memurlar genelde İranlılar olduğu için Farsça dili, saray dili ön planda çıkmıştı. Selçuklu Başveziri Nizamülmülk'ün yazdığı Siyasetname adlı eser Türk devlet yönetimiyle ilgili önemli bilgiler içermektedir diyor arkadaşlarım. Destek sorusu 5'e bakalım. Selçuklu Devleti'nde örfi davalara hangi mahkeme bakardı ve bu mahkemenin başında hangi devlet görevlisi bulunurdu? Örfi davalar arkadaşlar Emri Dağıt. Örfi mahkeme bakar.
Mahkeme bakardı, emri dağıt bulunurdu başındaki kişi. Selçuklularda sanat, kümbet denilen Türk çadırı mimari eserleri vardı. Bu mezar yapısı fotoğrafında görüyorsunuz arkadaşlar. Selçuklu mimari yeni bir tarz olarak yivli yüksek mimari, baklava tipi sütun başlarıyla gibi tarzları getirmiştir. Nizamiye medreseleri Selçukluların meşhur başveziri Nizamülmülk tarafından Sultan Alparslan'dan aldığı yetkiyle yapıldı arkadaşlar. O dönemde çok önemli kültür adamı olan Nizamülmülk çok büyük kütüphaneleri inşa ettirdi. Nizamiye medreselerinde matematik, astronomi, cebir, geometri, fizik, kimya gibi akli bilimlerinde dersleri verilmişti. Ayrıca bu Nizamiye medreselerin açılma sebebi batınilik hareketine karşı bilinçli toplum yetiştirme, devletin üst düzey memur yetiştirilmesi, yoksulluktan eğitim alamayan çocukların okutulması ve bilimsel buluşların ve gelişmelerin desteklenmesi amacı taşıyordu. Destek sorusu 6'ya bakalım değerli arkadaşlar. Nizamiye medreseleri hangi zararlı düşünce akımının yayılmasının önüne geçmeye çalışmak için kuruldu? Batınilik. Nizamiye Medresesi ilk olarak hangi Selçuklu hükümdarı döneminde kurulmuştur dediği zaman değerli arkadaşlar, Alparslan. Evet, 32. haftanın konu tekrar testlerine bakalım şimdi değerli arkadaşlar. Büyük Selçuklu Devleti'nin hukuk sistemiyle ilgili olarak doğru bilgi değildir diyor. Vezirler Divan-ı Mezalim'in başında bulunmaktadır. Yanlış. Sultanlar bu mahkemenin başındaydı. Selçuklu Gulam Ordusu ile ilgili hangisi doğrudur? Devşirme kökenlidir. Giderleri devlet karşılar. Devletin merkez ordusudur diyor arkadaşlar. Hepsi de doğru. Selçuk Sultan Alparslan Abbas Halifesi'nin Ebu'l-Feth unvanı vermesi aşağıdaki olaylardan hangisinden sonra gerçekleşmiştir diyor. Ani Kalesi'nin fethinden sonraydı söylemiştik. Selçuklu Devleti'nin sultan gerçekleştirdiği yukarıdaki faaliyetlerden hangisinde bağımsızlık göstergesidir? Kendi adına para bastırması, hutbede kendi adına okutması, nevbet, hepsi de bağımsızlık göstergesidir. Büyük Selçukluların Nizamiye Medresesi'ni kurması aşağıdakilerden hangisinin etkili olmamıştır diyor değerli arkadaşlar. Burada asker yetiştirmek için önemli komutanlar zaten Nizamiye Medresesi eğitim adına, ilim adına yapılan medreseydi. Selçuklularda ağır siyasi suçların görüşüp karara bağlandığı ve sultanın başkanlık ettiği mahkeme hangisiydi değerli arkadaşlar? Divanı Mezalim'di. Aşağıdaki Türk İslam eserlerinden hangisi Uygur Türkçesiyle yazılan ilk eserdir diyor değerli arkadaşlar. Bu neydi? Ceyhan, Kutadgu Bilig. Büyük Selçuklu Devleti yönetiminde görevli olan divanların hangisi yanlıştır demiş. Değerli arkadaşlarım bu tek tek okuyacağız şimdi. Divan-ı İstifa mali işlerden sorumlu doğru. Divan-ı Arz ordu işlerinden sorumlu doğru. Divan-ı Mezalim siyasi davalardan sorumlu. Evet. Divan-ı İnşa halkın şikayetinden sorumlu. Divan-ı İşraf mali idari işlerden sorumluydu. Şöyle düşünelim. Selçuklularda Devlet yönetiminde görevli olan Divanı Mezalim, siyasi davalardan sorumlu, mali işlerinden, ordu işlerinden sorumlu emri arz şu. Evet. Bakın buraya da almışız. Hemen. Bakın. Divanı arz ordunun ihtiyaçlarını karşılıyor. Sultanı müştefi olup gelir giderlere bakıyordu arkadaşlar. İnşa tuğra çekiyordu. O halde şimdi hatalı olana baktığımız zaman halkın şikayetlerini çözmekten sorumlu kişi inşa olmuyordu arkadaşlar. Bu da Denizli şıkkıydı. Türkiye Selçuklu Devleti'nin eyaletler kurulması ve bu şekilde devleti örgütlenmesinin aşağıdaki hangisinin doğrudan sonucu olduğu savunulabilir. Şimdi Selçuklu eyaletleri kurmasının sebebi nedir? Sınırların genişlemesi, yönetim kolaylığı. Nizami Medrese dünyadaki ilk üniversiteler olarak nitelendirilmektedir. Bu duruma Nizami medreselerinin 1. Selçuklulara bağlı kurulması, 2. Üst düzey eğitim verilmesi, 3. Şii propagandasına karşı bilinçli gençler yetiştirmesi özelliklerinden hangileri örnek olarak gösterilebilir diyor arkadaşlar. Hepsini de gösterir. Yani 2 ile 3'ü Selçuklulara bağlı kurulmasıyla ilgisi yok ama Edirne 2 üst düzey eğitim vermesi, bir de Şii propagandasına karşı mücadele etmesi etkili. Aşağıdakilerden hangisi Büyük Selçuklu Devleti'nin mali ve idari işlerden sorumlu divan teşkilatıdır diyor değerli arkadaşlarım. Bu da divan işraftı. Biraz önce bahsettik. Büyük Selçuklu Devleti'nde Şehzadeler Melik unvanıyla illere vali olarak gönderilmiş ve yanlarında Atabey denilen hocalar görevlendirilmiştir. Merkezi otoritenin zayıfladığı dönemlerde Atabeyler ve Melikler görevlerini yapmamaya ve keyfi hareket etmeye başlamışlardır. Bunun en önemli sonucu aşağıdakilerden hangisidir dediği zaman ne oluyordu bunlar? Kendi adlarına devletler kuruyor ve ülkeyi parçalıyorlardı. Evet, şimdi ikinci dönem ikinci yazılı sorularından bakalım değerli arkadaşlar. Mısır'da kurulan Türk devletlerini yazınız diyor. Hemen Tolunoğulları, İşitoğulları, Eyyubiler ve Memlükler. Tolunoğulları ve İşitoğulları'nın devletlerinin ortak ve farklı yanlarını yazınız diyor arkadaşlar. Şöyle ikisi de Mısır'da kuruldu.
İkisi de Abbasilerden ayrıldılar. İkisinde de yöneticiler Türk, halk Arap. IŞİD'ler Fatımiler yıktı. Tolunoğullarını Abbasiler yıktı. İslam kültüründe akli ve nakli ilimleri yazınız. Nakli neydi arkadaşlar? Dini ilimler yani. Kelam, fıkıh, hadis. Akli ilimlerde matematik, fizik, astronomi, tıp gibi ilimlerde. İlk İslam alimlerini yazınız diyor arkadaşlar. Yazalım. Farabi, İbn Sina, İmam Gazali, İbn Rüşd, Harezmi, İbni Heysem denilebilir. Türk kültürü ile İslam kültürünün benzer yanları nelerdir diyor arkadaşlar. Bir kere bunu şöyle açıklayabiliriz arkadaşlar. Türklerde gök tanrı inancı, İslam'da Allah inancının bulunması. Türk cihan hakimiyeti, Araplarda, Müslümanlarda ise gaza ve cihat benzerlidir. Türklerde ve İslam'da ne var arkadaşlar? Ahiret inancı var. Bir diğeri Türklerde ve Müslümanlarda temizlik anlayışı benzer. İkisinde de ne yoktur? Sınıf, özür diliyorum. Sınıf ayrımı yoktur.
Değil mi? Yani Müslümanlarda da sınıf ayrımı yok. Çünkü yani üstünlük takva ile olur inancı söz konusudur. Müslümanlarda, Türklerde de aynı şekilde her şey devletin olduğu için arkadaşlar sosyal devlet, bütün mülkte devletin, sınıf ayrımı, kölecilik falan söz konusu değildir. Karahanlı Devleti'nin özelliklerini yazınız dersek arkadaşlar. Şöyle resmi dili Türkçedir. İlk Müslüman Türk devleti. Milli kimliklerini korudular. Halkı da yöneticileri de nedir? Türktür. Posta teşkilatını kullandılar. Evet. Gazneli Mahmud Sultan unvanı almasının nasıl gerçekleştiğini aktarınız. Bunu da söylemiştik arkadaşlar. Gazneli Mahmud'un Abbasi halifesini Şiilerin baskısından kurtarması neticesinde. Gaznelilerin yıkılışında etkili eden faktörleri yazınız diyor. Bir kere halkın kozmopolit olması, milli benliğin gelişmesi, gelişmemesi yani. Gelişmemesi ve en sonunda da Selçuklular'da yaptıkları Dandanakan Savaşı'nı kaybetmeleri. Evet, soru 9. Dandanakan Savaşı kimler arasında yapıldı? Sonuçları yazınız. Gaznelilerle Selçuklular arasında yapıldı. Gazneliler kaybetti ve dağılma sürecine girdiler. Selçuklular batıya yöneldi. Evet. 10. soru. Malazgirt Savaşı'nın sonuçlarını yazınız. Bizans yenildi ve Anadolu'nun kapıları Türklere açıldı.
Bizans Romen Diyojen'e esir düştü. Bizans İmparatoru Romen Diyojen esir düştü. Anadolu'da Türk beylikleri kuruldu. Kurulması önü açıldı diyelim. Ve Haçlı Seferleri başlayacak. Bizans yardım isteyecek çünkü Hristiyan dünyasından. Büyük Selçuklu Devleti'nin yıkılışında etki eden faktörleri yazınız diyor. Ülke topraklarının hanedan malı sayılması, Atabeylerin bağımsız hareketleri, Batınilerin zararı, Batınilik faaliyetleri, Türkmenlerin küstürülmesi, Abbasi halifesinin zararlı faaliyetleri, Haçlı seferlerinin etkisi diyenebilir arkadaşlar. Büyük Selçuklu Devleti'nin hukuk sisteminin özelliklerini yazınız diyor. Bir kere hatırlarsanız iki taneydi. Örfi hukuk ve şer'i hukuk birlikte yürütüldü. Kadılar şer'i hukuktan sorumluydu. Emridat örfi hukuktan sorumluydu arkadaşlar. Büyük davalara ise divanı mezalim bakardı. Bunda sultan zaten başkanıydı. Evet. Böylece ikinci dönem ikinci yazılı sorularında tamamlamış olduk. Kitabımızın sonuna geldik arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum. Umarım buradaki bilgiler, pratik notlar işinize çok yarar. 10. ve 11. sınıfta da bu kitabın benzeri kitaplarımız var. Bunlar da çok fazla işinize yarayacaktır ki 12. sınıfa geldiğiniz zaman bu birikiminizle üniversite hazırlıkta hiçbir sorun yaşamayacağınızı düşünüyorum. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Hoşça kalın.